G S M İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on beş Pro ekran ve kasa değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, size hemen ekranımı ve kasasını göstereceğim arkadaşlar. Malzemelerimizi köşemize koyduk. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranımız sol alt köşeden kırık ve kasamız da kırık arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Cihazımızı da göstereyim. Burada bir lens koruyucusu var. Bunu nasıl çıkartabiliriz? Cımbız yardımıyla çıkmadı arkadaşlar. Evet. Bunu hızlıca çıkartalım arkadaşlar. Bu şekilde cihazımızı da sizlere yakından göstereyim arkadaşlar. Darbemizi de böyle göstereyim. Evet. Cihazımızın ekranını ısıtacağız arkadaşlar. Sonrasında ekran tarafına doğru onarımıza başlayacağız. Alt vidalarımızı söküyoruz öncelikle. Ve ekranımızın dört bir köşesini ısıtacağız. Evet, biraz daha ısıttıktan sonra arkadaşlar ekranımızı yerinden sökeceğiz.
Evet. Neşterimizi ekranla kasanın arasına tamamen sokuyoruz arkadaşlar. Alkolümüzü bu alt kısma doğru döküyoruz. Oradaki yapışkanlar yumuşasın diye. Ve sonrasında hafif kastırarak ekranımızı yerinden açıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Burada biraz atıyor. Evet, ekranımızı açtık arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. iPhone on beş Pro iç kısmı, anakartımızın olduğu yer, iç kulaklığımız, buzzer'ımız, alt buzzer'ımız, dot projektör, kameralarımız, arka kameramız arkadaşlar ve bataryamız. Hızlıca anakartımızın üzerindeki kafesimizi söküyoruz. Koruma demirini cımbız yardımıyla kafesimizi aldık arkadaşlar. Köşemize bırakalım. Bataryamızı söküyoruz. Sonrasında ekran konnektörümüzü söküyoruz. Ve sensör fleximizi yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Cam kırıklarımız da dökülüyor tabii ki. Kasamızı köşeye koyalım. İlk başta ekran aktarımımızı yapalım arkadaşlar. Sonrasında kasamızı devam edeceğiz. Evet. Ekranımızın üzerindeki iki adet vidamızı söküyoruz. Evet, alkolümüzü buraya döküyoruz. Ve ısımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Yumuşasın, direkt fleximizi yerinden çıkartalım.
Evet, yeterli olacaktır. Tekrardan alkolümüzü döküyoruz arkadaşlar. Ve plastik jikimizle birlikte fleximizi boşa alıyoruz. Biraz daha alkol dökelim. Oradaki bantımızı yumuşatıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar bu ışık sensörümüz. Bunun üzerinde ayrıyetten True Tone'umuz da mevcut. Tezgahımızı ufaktan silelim. Yeni orijinal ekranımızı paketinden çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Sensör fleximizi yerine yerleştiriyoruz. Ve True Tone'umuzu aktaracağız arkadaşlar. Yeni ekranımız burada dursun. Eski ekranımızı makinemize bağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi display M T S N, T P günü seri numarası diyor. M T S N aynı şekilde. Read diyorum arkadaşlar. Eski ekranımızı çıkarttık. Yeni ekranımızı takıyorum. Sizlere de göstereyim. Write diyerek ekranımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi True Tone'umuzu yazdı. Konnektörümüzü çıkarttık ve makinemizi kapatalım arkadaşlar.
Ekranımızı köşemize kaldırıyoruz. Bataryamızın dört bir köşesine alkolümüzü döküyoruz arkadaşlar. Bataryayı sökene kadar yapışkanımız da yumuşar ve bataryayı direkt yerinden çıkartacağız. Evet, hızlı bir şekilde anakartın üzerindeki konnektörlerimizi boşa alıyoruz. Diğer konnektörleri az sonra sökeceğiz arkadaşlar. Arka kameramızı öncelikle sökelim. Bir tane daha konnektörümüz var kameramızın bağlı olduğu ve arka kameramızı boşa alıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on beş Pro arka kameramız. Kameramızı köşemize koyduk. Anakartımızın üzerindeki vidalarımızı da sökelim. Sim tray'imizi yerinden çıkartalım. Buradaki yenimizi yerine ittiriyoruz. Ve anakartımızı boşa alabiliriz arkadaşlar. Tabii ki arka panda konnektörünü de sökeceğiz. Bir dakika. İç kulaklığımızı da buradan boşalalım hızlıca. Evet. Şimdi okeyiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da bir tane vidamız var arkadaşlar.
Konnektörümüzü boşa aldık. Evet, görmüş olduğunuz gibi anakartımız arkadaşlar. Bu şekilde sizlere de göstereyim. iPhone on beş Pro anakartı arkadaşlar. Anakartımı da köşeye koyuyorum. Ön kameramı ve Face I D'mi köşeye ayırıyorum. Bataryamızı hafif kastırarak arkadaşlar yerinden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi alkol zaten direkt yapışkanları yumuşatmış. Çift taraflı bandımı da boşa aldım. Evet. Bataryamı da böyle köşeye koyayım. Ve buradan sensörümü de dikkatli bir şekilde yerinden çıkartacağım arkadaşlar. Evet. Sensörümü de bu köşeye koydum. Kasamı köşeye koyuyorum ve yeni kasamı poşetinden çıkartıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi orijinal kasamız. Evet arkadaşlar, bütün hepsini ayırıyoruz. Köşeye doğru. Öncelikle anakartımızı yerine oturtacağız. Arka kapağımızın vidasını yerleştiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Konnektörlerimi yerine yerleştiriyorum. Evet, anakart üzerindeki vidalarımızı da yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Tamam, sen gene konuşuruz sonra tamam.
Ön kameramızı yerine yerleştiriyoruz. Konnektörlerimizi de yerine oturtturalım. Evet, ön kameramızı yerine oturtturduk. Sensörlerimizi yerine oturtuyoruz. Sim tray'imizi yerine oturtturduk arkadaşlar. Ve iç kulaklık buzzer'ımızın da montajını gerçekleştiriyorum şu an. Evet, kameramı da yerine yerleştireceğim. Hızlı bir şekilde bataryamı da yerine yerleştireceğim arkadaşlar. Evet, bataryamızı pil bandımızla birlikte yerine yapıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, ekranımızı da yerine oturtuyoruz. Bu arada eldivenim yırtıldı arkadaşlar. Hemen bu videodan sonra yenileyeceğim. Evet, garanti etiketimizi de yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir adet buraya. Bir adet ise üst tarafına. Ve ekranımızın montajını gerçekleştiriyoruz. Alt vidalarımızı da takalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ekran değişimini gerçekleştirdik. Bu şekilde çıkan parçalarını da yanına koyarak göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Senin.